Mavi. Bugün sizi nereye getirdim biliyor musunuz? Keşan Yayla Denizi'ne geldim. Evet, size biraz etrafı gezdireyim mi? Durun bakalım, şimdi birazcık size etrafı bir gezdireyim. Nadire teyze, ben şöyle bir denize, kumsala doğru uzanacağım. Şöyle bir kumsala doğru gideceğim, geleceğim. Şu tarafa doğru ha, gideceğim geleceğim. Şu TikTok'tan canlı aha geçeceğim oradan, ara yerden geçeceğim, dur. Şuradan arka. Evet. Eyvah, şimdi kumlardan atlayalım.